Sevgili seyirciler, Nobel ödüllü yazar Orhan Pamuk'un yedi dairesinin bulunduğu Cihangir'deki elli yıllık Taray Apartmanı'nda şimdi de tahliye krizi yaşanıyor. Yazar mahkeme kararını beklemeden belediyeden tahliye kararı çıkarttı. Apartman sakinleri büyük bir mağduriyetle karşı karşıya kaldı tabii. İki gün önce suları kesildi. Bu hafta elektrik ve doğalgaz da kesilecek. Baskıya dayanamayan bazı komşuları dairelerini boşaltmaya başladı bile.
Suyumuz kesik şu an. Sırada elektrik var. Herhalde bizim can güvenliğimizi çok önemsiyor ki tahliyede ısrarlı.
Nobel ödüllü yazar Orhan Pamuk, Taray Apartmanı için yıkım kararı aldırdı. Gelen tahliye tebligatıyla şoke olan apartman sakinleri susuz kaldı. Duruşma gününü bekleyemeyen bazı komşuları evlerini tahliye etmeye başladı.
Böyle bir hareketlilik var.
İşte bazı apartman sakinleri evlerini boşalttı. Tahliye kararından sonra bugün de burada yoğun hummalı bir şekilde taşınma işlemleri var.
Bilirkişi heyeti geldi. Binada herhangi bir çatlak veya vesaire hiçbir şey göremedi.
Hatta iki tane İTÜ raporu var. Emsallerinden daha sağlam çıktı.
Bütün binayı ele geçirip yıkıp tekrar yaptırmak istiyor.
Ünlü yazar Orhan Pamuk'un on sekiz dairelik Taray Apartmanı'nda yedi dairesi bulunuyor. Orhan Pamuk kentsel dönüşüm kapsamında binanın yıkılıp yeniden yapılmasını istiyor. Ancak apartman sakinleri tam aksini söylüyor.
Binanın güçlendirilmesi yönünde bir e, talepte bulundu.
Daire çoğunluğunun kendisinde olmasını fırsat bilen Orhan Pamuk iddiaya göre binada inceleme başlattı, karot örnekleri aldırdı. İşte tüm bunları ise apartman sakinlerinden habersiz yaptırdı.
Kendi adamlarını getirdi. Kimseden izin almadan dairelere bir yerlere girip aldırdı. Raporda riskli yapı diye çıktı.
Taray Apartmanı Pamuk'un yaptırdığı baskı sonrası riskli çıktı. Kararın ardından kentsel dönüşüme giren binanın yıkılmaması için ihtiyati tedbir kararı çıkmıştı.
Bazı art niyetli düşüncelerinden dolayı teessüf ediyorum aynı zamanda. Bizi bu mağdur duruma, tedirgin duruma düşürdü.
Güçlendirmenin yeterli olduğunu biliyorum.
Apartman sakinleri elli yıllık Taray Apartmanı yıkılacak mı yoksa güçlendirilecek mi diye bekliyorlardı ama.
Apartman sakinleri yedi Kasım'daki duruşma gününü bekliyordu. Ancak evlerine gelen tahliye tebligatından sonra hepsi şoke oldu.
Mahkemede verilen karar beklenmeden Tahliye şeyi çıkarılıyor. Herkesin e, tahliye ediyor olmasının sebebi belediyeden gelen, Beyoğlu Belediyesi'nden gelen tahliye kararı.
Yazar İzzettin Çalışlar yirmi yıldır tam Talay Apartmanı'nda yaşıyor. Önce suyu kesildi, sırada elektrik ve doğalgaz var. Eve gelen bir anda tahliye kararından sonra ne yapacağını kara kara düşünüyor.
Suyumuz kesik şu an. Sırada elektrik var. Rica ettik birkaç gün daha müsaade.
Bizim bütün amacımız kanunun öngördüğü güçlendirme imkanını kullanmak.